Paranın kime ve nasıl aktarıldığını gelin görüntülerle birlikte baş başa hep birlikte izleyelim.
Evet, bir izleyelim. Evet sevgili izleyenler, şimdi de Bahçelievler Mahallesi'ndeyiz. Karabağlar Bahçelievler Mahallesi'nde. Hemen kameraman arkadaşıma getiriyorum evrağı. Kameraman arkadaşıma gösteriyorum. Sevgili izleyenler, şu anda yaklaşık kırk milyon lirayı kırk milyon liralık ihaleyi alan firmanın adresi Bahçelievler Mahallesi üç yüz elli beş sokak numara yirmi. Evet, bakıyoruz. Burası Bahçelievler. Hemen kameraman arkadaşım gösteriyor. üç yüz elli beş sokak sevgili izleyenler burası. Şimdi de numara yirmiye bakalım. Evet sevgili izleyenler, bakıyorsunuz. Evet, numara yirmi evrakta olduğu gibi resmi evrakta devletin EKAP ihale kapsamındaki verdikleri adres burası. üç yüz elli beş sokak numara yirmi. Hemen Ufuk Bey de haber müdürüm de ikinci kattan indi. iki numaradan. Evet.
Ee, sevgili Ahmet, adresle, adreslere gittikçe şok oluyoruz.
Böyle bir firma Egesel.
Burası otuz altı milyon liralık iş yapılan, yaklaşık kırk milyon liralık iş yapılan yer.
Yaklaşık kırk milyon lira, kırk trilyon.
Ee, şimdi bahse konu adresteki kata çıktım. Ee, bir tane yaşlı teyzemiz oturur, iki tane aile oturur. Ee, ne böyle, evet, ne böyle bir firma var, ee, ne de e, bahse konu isim var.
Biz de rahatsız etmek istemedik kamerayla.
Yani evet, burada oturuyorlar.
Uzun yıllardır burada oturuyoruz.
Yani on beş yirmi yıldır burada oturan.
Yani bu kırk, yaklaşık kırk milyon lira eski parayla kırk trilyonluk ihaleyi alan firmanın yerinde yerler esiyor diyebilir miyiz?
E, yerler esiyor. Bir de çevreye bakça, bak, bakarak anladığımızda şunu görüyoruz. Diyoruz ki yani bu kadar büyük bir işi yapan firma burada yerleşik kalamaz. Onu görüyorsunuz. Dar bir sokak, işte siz görüntülediniz.
İnternette var mı? Ufuk Bey, bulabildiniz mi?
İnternette bulamadım.
Web sitesi yok.
Web sitesi yok, telefonu yok.
Adresi yok.
Ee, yani ulaşabileceğimiz hiçbir şey yok. İnsanlar yok. İşte zilleri burada, yukarıya çıktık. Ee, yani adres evrakta, özellikle de EKAP'ın evrağında yazan adres tamamen sahte.
Evet. Hemen buradaki esnaflara gidiyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız güzelim?
Çok teşekkür ederim. Sizi bir tanıyalım mı?
Ben Terzi Kadir. Kadir,
Terzi abi. İsminiz ne?
Kadir Yığırık. Kadir.
Kadir abi, kaç yıllık terzisin burada?
E, bu altmış, otuz senedir buradayım.
otuz yıldır bu adreste terzilik yapıyorsun.
Evet efendim. Evet, terzilik yapıyorum.
Kadir abi, şu adres neresi?
Özelim abi.
Bahçelievler Mahallesi, üç yüz elli beş sokak numara yirmi.
üç yüz elli beş. Evet. Karşı oluyor galiba.
Nurdan Apartmanı.
Evet, evet.
Peki böyle bir firma burada var mı, araç kiralama?
Hayır. Hayır.
Hiç duydun mu?
Hiç duymadım.
Ben diyorsun kırk yıldır buradayım.
Evet. Yok efendim, öyle bir şey yok.
Kaç yıldır esnaflık yapıyor?
Ben abi esnafı dedim ya, yaşım altmış yedi, esnafı altmış senedir bu esnafı yapıyorum. otuz yedi ben buradayım.
otuz yıldır buradasın.
Evet. Böyle bir adres yok.
Böyle bir böyle bir adres, böyle bir adreste böyle bir firma yok.
Yok. Yok, yok, yok. Adres var, firma yok.
Firma yok burada.
Ha, evet canım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzelim.
Sizi bir tanıyalım.
İsmim Tolga. on yıldır burada esnaflık yapıyoruz.
Evet. Ne iş yapıyorsun Tolga abi?
Oto kiralama iş yapıyoruz.
Oto kiralama işi yapıyorsun.
Evet.
Buranın adresi ne?
üç yüz elli beş sokak, No on altı Taksim A.
Evet. Şimdi ee, Tolga abi, Bahçelievler Mahallesi üç yüz elli beş sokak numara yirmi.
Evet.
Yan taraf oluyor galiba. Nur'dan.
İki yan. Yanımızın yan tarafı bina oluyor.
Peki şöyle bir firma var mı bu sokakta?
Yok, böyle bir firma görmedim ben.
Oto kiralama işi.
Yok, hayır. Bir karşıda komşumuz var, bir de biz varız bu sokakta. Başka kimse yok.
Neslihan diye bir hanımefendi.
Daha önce ismini hiç duymadık.
Hiç duymadınız.
Maalesef.
on yıldır esnafım diyorsunuz burada. Oto kiralama işi yapıyorum.
Doğrudur.
Evet sevgili izleyenler, işte Menemen programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Menemen Belediyesi'ndeki Bilgi İşlem Müdürlüğü'ne bilgisayar alım ihalesi oldu sevgili izleyenler. Yaklaşık tam üç yüz bin lira, yani eski parayla üç yüz milyar. Tam rakamları göstereyim sevgili izleyenler, kameraman arkadaşıma. Hemen sevgili izleyenler, iki yüz doksan beş bin liraya iki yüz doksan beş bin liraya Yüksel Eli Uşuk almış. Adresini gösterirse kameraman arkadaşım, Yunus Emre Mahallesi dört bin yirmi altı sokak numara on yedi Karabağlar İzmir. Evet, hemen kameraman arkadaşımla geliyorum. Geliyorum. Burası Karabağlar sevgili izleyenler. En işlek caddelerinden bir tanesi. Evet, dört bin yirmi altı sokak sevgili izleyenler. dört bin yirmi altı sokakta. Şimdi bakalım numara on yedide hangi firma varmış. Adınız neydi?
Mehmet.
Mehmet, soy isminiz?
Evet, Kaya.
Mehmet abi, bu firmanın sahibi misiniz?
Yok, ben burada yövmiyeciyim, evet.
Çalışıyor. Patronun adı?
Cengiz.
Cengiz Bey. Peki dört bin yirmi altı sokak değil mi burası?
Evet.
Burada dört bin yirmi altı sokak numara on yedide bir bilgisayar şirketi mi burası?
Şu Yok abi ya, sandalyeci.
Sandalyeci.
on, on beş senedir sandalyeci.
on on beş senedir sandalyecilik yapıyorsun.
Evet.
Sen de burada çalışıyorsun.
Evet.
Patronun ismi Cengiz.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. <laughs>
Tamam. Evet sevgili izleyenler, işte Menemen Belediyesi'nde bilgisayar ihalesini alan firma Yüksel Eli Uşuk, verdiği adres dört bin yirmi altı sokak numara on yedi gördüğünüz gibi, ama burada on beş yıldır bir sandalyeci var.